Evet arkadaşlar, şu an Yenikent e, Kayı Köyü'nün girişinde bulunmaktayız. E, köye geldiğiniz anda zaten e, telefonlarınız çekmemeye başlayacak. Yani girişinde zaten şebekeyle alakalı hiçbir şey kalmıyor burada. Yani köyün içine geldiğinizde e, yani yakınlarınıza haber verin direkt. Direkt o şekilde söyleyebilirim size. Çünkü şebekeyle alakalı sıfır. Hiç çekmiyor. Kimse size zaten ulaşamıyor bu köyde. Yani gelmeden önce en azından e, böyle video çekmek istiyorsanız haber vermeniz, yani bir arkadaşınız olur, yani aile büyüğünüz olur. Sizin için daha uygun olur. Çünkü Allah korusun başınıza bir şey gelir. Böyle yerlerin zaten tehlikeli olduğunu ve <laughs> maceralı olduğunu, macera dolu olduğunu herkes biliyor. Bu uyarıları da yapmak istedim video başında. Teşekkür ederiz şimdiden. İyi seyirler. Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün Ankara, Sincan, Yenikayı köyündeyiz. Sincan mıydı, Yenikent miydi bura?
Yenikent.
Yenikent'teki e, terk edilmiş Kayı köyündeyiz. E, burayla alakalı söylentiler var bildiğiniz üzere. Biz de gelelim, görelim, yerinde bakalım dedik. E, arkadaşım, kameraman Tuncay arkadaşım oluyor benim kendisi. E, etrafı göstersin size. Köyün girişi burası. Daha da detaylı bir şekilde birazdan içerilere de gireceğiz. Köyün işlerine, e, gösterdikleri yerlere, işaretlere vesaire. Şurada da daha önceden herhalde bir arkadaşlar daha önceden geldiklerinde bir cenazeyle karşılaşmışlar. Yani ölüyle karşılaşmışlar. Orada da farklı bir durum olmuş. Biz de gezeceğiz, göreceğiz. Köyün içinde neler var, esrarengiz olaylar var mı? Sizlere göstermeye ve tanıtmaya çalışacağız. Tüm maceracı arkadaşlara selam olsun buradan. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, şu an e, Yenikayı köyünün girişini size göstereceğim. Yani buradan e, sağ taraftan devam edeceksiniz. Burada Baş Ayaş Köyü, Ayaş Köyü ve Yenikayı, Yeni, Yenikayı Köyü yazıyor. E, siz hiçbir yere dönmeden direkt yolu takip ederek, şuradan geliş yolunu görüyorsunuz zaten. E, hiçbir yere dönmeden aynı yolu takip ederek zaten köyün sonuna kadar gidebilirsiniz. Zaten köyün belli bir yerine kadar e, elektrik var. O elektrik direğinin orada arabayı bırakın. Zaten daha ilerlerde arabayı döndürebileceğiniz herhangi bir yer bulunmuyor. E, köyün girişinde gördüğünüz üzere <laughs> köpekler çok fazla. Yani her yerde köpekler var. Buralarda pek duraklamamanızı tavsiye ederiz. E, gördüğünüz üzere şu an on beş yirmi tane köpek etrafımızda yani. Tabelayı da görüyorsunuz. Şu an biz videomuzu bitirdik. Bu şekilde de size e, burayı da göstermek istedim. Haberiniz olsun. Herkese iyi seyirler. Tekrar başka videolarda görüşmek üzere. Arkadaşlar, Burası Yenikent Kayı Köyü. Duvardaki işaretleri görüyorsunuz. Kimisi böyle değişik yazılar yazmış. Kimisi ise Arapça işaretlerle bir şeyler çizmiş oraya. Artık büyü mü denir, farklı bir şey mi denir, başka bir şeylere mi yorumlanır? Orası da artık bizim bileceğimiz bir şey değil. Sonuçta buraya macera üzerine gelmişiz. Macera tutkunu olarak. Şöyle uzaktan çekim olarak köyün girişi bu şekilde. Biz videoyu kesme ekleme şeklinde birkaç part halinde yapacağız. Yani tek video içinde olacak ama farklı videoları birleştireceğiz. Şimdiden haberiniz olsun. Herkese iyi seyirler tekrardan. Evet arkadaşlar, şu an sabah ezanı vakti. Şu anda sabah ezanı okunuyor ve biz Yenikent Kayı Köyü'ndeyiz. Buranın mevzusunu zaten çoğu insan biliyordur diye tahmin ediyorum. Duvarlarda yazılan yazılar, esrarengiz şekiller, işaretler. Şurada bir Illuminati işareti tarzında bir şey var. Birkaç videoyu daha birleştirip sizlerin seyrine ve beğenisine sunacağız. Evet arkadaşlar, konum Kayı Köyü. Ben Özgür Ünsal, yanımdaki Tuncay Yalmancıoğlu. Şu an Kayı Köyü'nü ziyaret etmiş bulunmaktayız. Saat dört sıralarında hava zifiri karanlık. Ellerimizdeki fenerler sayesinde ve telefon sayesinde biraz aydınlatma sağlayıp köyü geziyoruz. Yalnız şurada köpek var gibi kanka, haberin olsun. Bir zincir sesi geldi yani yukarıdan. Orada yaşayan var şimdi, rahatsız olurlar, yoksa gideriz oraya da. İstersen şu evlere falan girek. Burası köyün en iç tarafları göründüğü üzere.
Buranın çökme riski var. Onun için çok fazla girmeyeceğim. Ha burada kuyu falan var Tuncay. Tuncay.
Ha.
Kuyu var la burada.
Nerede?
Evin içinde.
Derin mi?
Bayağı derin gibi duruyor. Evet arkadaşlar, şu an bir tane evin altında
Dur bir girme bakayım ya.
bayağı bir kuyu var yani, kazmışlar buraya.
Bakayım bir.
Bak kanka sen de.
Oğlum bura çöker ama.
Ben de çöker diye şey yapmadım da.
Evet, çok derin değil.
Kuyu çok derin değil mi? iki metreden fazla ya.
Yok. Eğilip bakayım.
Lan. Yarasa var lan. Evet arkadaşlar. İçeriden ilk işaret olarak bu kuşumuzu gördük. Ev bayağı bir dağılmış durumda. Köyün ne nedenle boşaltıldığını, boşaltıldığını gerçekten kimse net olarak bilmiyor herhalde ama taşındı falan diyorlar. Kimisi farklı şeyler yorumluyor. Biz de bir macera olsun diye geziyoruz şu anda. Tuncay gel şöyle arka taraflara gidelim kanka. Köy terk edilmiş falan diyorlardı ama yukarıda araçlar, koyun sesleri falan geliyor.
Koyunlar var.
Gördüğünüz üzere her yer harabe ve terk edilmiş durumda.
Yukarıda koyunlar var.
Şöyle bir şurada bir bakalım. Bismillahirrahmanirrahim.
Bunu gördün mü?
Neyi kanka? Deri falan mı var?
Koyun mu ya?
Bu mu?
Hı.
Evet, koyunlar telef olmuş burada. Arkadaşlar burada koyunlar telef olmuş. Gördüğünüz üzere. Değişik bir olayla karşı karşıyayız yani şu an.
Tuncay.
Hı.
Kanka burada bir şeyler olmuş ya. Bence de bu köy normal bir şekilde terk edilmemişe benziyor yani.
Sen koyun mu lan geldik?
Oğlum görmüyor musun?
Hı?
Niye böyle bıraksınlar? Kurt olmaz şey olmaz burada. Gel biraz daha şu tarafa gidelim hadi. Burada koyun varsa ileride bir şeyler olabilir. Ya bastığımız adımdan bile emin değiliz yani, öyle bir yer. Hep eski eski ahırlar kalmış. Başka onun harici gezip görülebilecek bir yaşam alanı ya da herhangi bir malzeme yok. Ağaçlarda herhangi bir iz yok. Evet, köyün son evi de bu tarafmış. Ağaç dalları değişik bir şekilde kırılmış. Yani bir şekil verilmiş gibi. Ateş yakılmış yakın zamanda.
Aynı şu ağaç dalları bir şekil gibi değil mi? Çünkü baksana. Bu ağacın o şekilde kırılma ihtimali yok kanka. Hani özellikle böyle bırakılmış bura. Burada bir işlem yapılmış gibi duruyor yani. Tuncay. Hadi gidelim yavaş yavaş. Yukarıdan mı gidelim? Yukarıda ev yok gibi duruyor ama. Değişik bir şeyler rastladın mı kanka?
Şurada bir bakayım.
Ben bu koyunlara bir değişik geldi.
Neyleri?
Koyunlar falan var ya, bir şekilde değişik değişik duruyordu orada. Taraflarda çizilen bir şey yok.
Geçiş var mı onu, onu bilmiyorum.
İşte kovanlar movanlar var ya, burada yaşayan var herhalde.
Ben aşağıdan gidelim.
İstersen gidelim, istersen aşağıdan gidelim.
Aşağıdan gidelim.
Şuradaki ağaçların şekli ve bir de orada yatan, yani telef olmuş kuzular veya koyunlar diyeyim. Onun harici birkaç çizilmiş işaretler vesaire. Aksi bir şeye daha rastlamadık. Rastlarsak zaten kameramız açık durumda. Sizlerle de paylaşırız. Evet, Tuncay Bey çok sessiz.
Açıklamayı zaten yapıyorum ama.
Kameraman biraz hasta.
Hı?
Kameraman biraz hasta.
Sen mi?
He. Bizde de hamamdan çıkıp buraya gelmek. <laughs>
Buradan bir de fotoğrafı gitmek.
Oldu mu? <laughs>
Hı?
Doğru. Çok hızlı gidiyorum değil mi? Şuraya da bakalım mı?
Nereye?
Şuraya.
Lütfen.
Burada da çöken bir evin çatısı burası. Bismillah. Evet arkadaşlar, bizim göremediğimiz şeyler illaki olabilir. Kamerada detayınızı çeken bir şey görürseniz. Burada da bir şey yok. Köye ilk geldiğimizde köpekler böyle çıldırmış gibi havlıyordu bize. Ama o da köpeklerin her zamanki huyudur yani. Kimseye yaklaştırmak istemezler köylerin girişlerine. Burada bir yazı varmış. Yazının üzeri çadırla kapatılmış. Ne yazdığını tam okuyamıyoruz.
İleride de yazdılar var. Onları göstereyim ben sana.
Evet. İlerideki yazıları da gösteririz. Sen de tabutlu ev falan bir şeyler diyorlardı herhalde. Nerede acaba?
Ne?
Şu evden biraz şüpheliyim ama şurada yaşayan olabilir. Kamerada görünmüyor pek fazla ama. Şurada bir ev var.
Senin oraya fener tutman lazım.
Şuraya mı?
Hmm.
Tutuyorum da kanka orada yaşayan var gibi ya. Demir parmaklıklar falan var. Bir de kamyon falan var köyün içinde şaşırtıcı bir şekilde.
Neyse eve tutma, adam uyanmaz.
Aynen. Sonra bizi hırlı sanar, hırsız sanar, bir de burada.
Evde var.
Adamlarla uğraşmayak.
Yukarıda koyunlar var ama.
Aynen.
Hmm, duydum ben şeyleri.
Kokusu da geldi.
Zincir seslerini falan duydum.
Evet.
Ama adam burada yaşamaz ya. Sabah geliyor.
Buraya girmiştik. Tuncay'ın tarif ettiği yer burasıydı. İçeride yazılar vardı. Onu da kameraya çekmedik. O zaman açmamıştık kamerayı ama. Yani girdiğinizde zaten görürsünüz bu evi. Eğer girmeye niyetiniz olursa. Burada da bir yazıyı okuyorsunuz zaten. Buraya gelip aksiyon ararsanız gece gelmenizi tavsiye ederiz arkadaşlar. Gündüz belki buralar normal gelebilir ama gece gördüğünüz her şey insanın dikkatini her zamanki gibi üç katı çeker yani. Aksiyon sevenler için. Ben şu evi merak ettim Tuncay ya.
Hadi gel bakalım.
Şuradan gidelim. Buradan çıkarız herhalde. Sağda solda elbiseler, eski püskü. <clears throat> Ağaçlara asılmış falan hiçbir şey yok. Muğla'daki yerde var diyorlardı. En esrarengiz ev oraya benziyor biraz. Evet, yukarıda ışığı yanan bir ev var. Oraya pek fazla yanaşmadık. Oraya ve onun çevresine. Girelim mi Tuncay şu evin içine komple? Bak ses geldi oradan. Evet. Oradan bir tahta tıkırtı sesi geldi. seksen bir numaralı ev. Hmm. Bu evin içi bayağı karışık Tuncay. Tuncay buraya gelmen lazım. Kanka buraya anca beraber girebiliriz. İşaretler falan var evde. Aynen. Gelsene. Gelmeyecek mi? Evet.